Anne, bana boyama kitabı alır mısın? Tabii ki de oğlum, sana gel boyama kitabı alalım. Evet oğlum, işte sana harika bir boyama kitabı. Teşekkür ederim anne. Şimdi boyama yapmaya başlayacağım. Tamam. Oğlum, sana renkli kalemler de aldım. Şimdi boyamanı rahat rahat yapabilirsin. Tamam. İlk önce
Aha, yuppi. Vay canına, şuna bak. Hadi.
Resmim bitti anne. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Hadi duvara asalım.
Gel, Seyyar bir.